Düşmanlar bizi istila etti. Cahil buldular bizi. Deve gibi avanak buldular bizi. İstedikleri tarafa çekiyorlar bizi. Tardır demiyoruz, yollarına girmeye çalışıyoruz. Bunların hediyeleri kabul edilmez. İkramları kabul edilmez. kimdileri haram bunların. Yaptıkları bu gece bacaklar, dünyayı yıkmaya, bütün yedi kat kökleri yere indirmeye kafidir. O kadar günahdır. Mevla garip kullarını acıdığı için bir şey yapmıyor bize şimdi. Bu gece bir değişiklik. Yine tebesi kadar daha iyi yapmayın artık garip. Hediyeler, mediyeler onlar avudur. Onlar insanın ruhunu zehirler. Bedenimizi zehirlese bir şey değil. Ruhumuzu zehirler, imanımızı. elimizden alırlar Allah muhafaza etsin. Çok ayık olalım.